Şahin otu, Pilosella officinarum. Şahin otu papatyagiller familyasından olup beş ile yirmi beş santimetre boylanabilen dik gövdeli otsu bir bitkidir. Yaz aylarının ortasından itibaren sarı renkli ve papatyaya benzer çiçekler açar. Bu çiçekler aromatiktir. Dağlık ve çaylık alanlarda yetişir. Kök gövdeden çıkan yeni sürgünlerle bulunduğu alanı hızlıca kaplar ve sürünücü yayılıcı olarak gelişimine devam eder. Yaprakların üst kısmında tüylü salgı bezleri bulunur. Yaprak alt kısımları ise beyaz gümüşsü renge sahiptir. Şahin otu bitkisinin içerisinde başta tanen ve acı maddeler olmak üzere reçine, kumarin, umbelliferon, karbonhidratlar, manganez, demir gibi çok çeşitli şifalı etkili maddeler bulunmaktadır. Şahin otu bitkisi genellikle iki yöntemle kullanılmaktadır. Birincisi çayı yapılarak tüketilir. Toplanan bitki kısımları gölgede iki üç gün bekletildikten sonra kurutulur ve kurutulmuş bitki kısımlarından bir bardak kaynamış suya bir yemek kaşığı konur ve beş dakika demledikten sonra günde bir bardak olmak üzere içilerek tüketilir. İkinci yöntem ise yaprakları kurutulduktan sonra toz haline getirilir ve ağızdan bir gram alınması şekliyle tüketilir. Şahin otu karaciğer hastalıkları, sarılık tedavisinde kullanılır. Çay içilerek göz sağlığı korunur ve gözlerin iyi görmesi sağlanır. Mide ve bağırsak sistemini çalıştırmada çok etkilidir. Akciğer hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Halk hekimliğinde dizanteri, çeşitli iç kanamalar, hemoroid, anemi, hepatit, tüberküloz gibi birçok hastalığın tedavisinde tarih öncesi dönemlere kadar kullanıldığı bilinmektedir.